Merhaba arkadaşlar. Wish clause'ları öğrendik. Çoğunu bu kalıpları kullandık ama bu kalıplar hep olumlu kullandık. Çünkü hoca olumlu. Ama hocam olumsuz şeylere de ihtiyacımız var. Evet. Şimdi başlıyoruz. Ama ondan önce şunu rica edeyim. Siz lütfen Past Simple ile ilgili hazırladığım bir video var. Onu izleyin. Bunu daha iyi anlayacaksınız. I wish you lived close by me. Olumlu bir cümle. Keşke sen yakınımda yaşasan. Olumsuz olsun istiyorum hocam. Ben sevmiyorum onu. I wish you didn't live close by me. Keşke yakınımda yaşamasan. Kalıp nasıl gelişti? I wish cümlemizi olumsuz yaptık. Yani you didn't ve fiilin birinci halini kullandık. Gerisini de tamamladık. Devam ediyoruz. I wish you didn't work on Sundays. Keşke pazar günleri çalışmasan. Sevdiğimiz bir insana söyleyebiliriz. I wish you didn't smoke. Keşke sigara içmesen. I wish you didn't drink alcohol every night. Keşke her gece alkol içmesen. E derdi var, içiyor, ne yapalım? Ya da I wish she didn't come. Keşke o gelmese. Doğum gününüz var. Dua ediyorsunuz. I wish he didn't make up with her. Keşke o onunla barışmasa.